Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte sinirlenmeme challenge yapacağız. Tabii böyle bir şey mümkünse. Ben zaten challenge yapmasam da kaybediyorum yani her türlü. Sinirliyim. Ne yapayım? Sinirleniyorum. Benim gibi her şeye sinirlenenler bir like'la kendini belli edebilir mi? Gerçekten kaç kişi olduğumuzu çok merak ediyorum. Bir. <laughs> Kendi kendime like atıyorum. <laughs> Evet. Çok komikti. Ama şu hayatta en çok sinirlendiğim bir şey varsa o da nedir biliyor musunuz? Videolarımı izleyip izleyip abone olmayan kullanıcılar. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, böceklerim, farelerim, bir şeylerim, kalbimin içleri. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Lafı fazla uzatmadan videomuz gelsin. Evet, videonun başından sinirlendim. Şu an ayak gördüm. Ayaktan nefret ederim ve... Abi ne yapıyorsun sen? Kafayı mı yedin? <gasps> Yani ben şu an sinirlenmekten çok senin ayağının acıdığına üzüldüm abi. Neden böyle bir şey yaptın? Beni deli gibi sinirlendiren bir şey varsa o da net arabaların park edilemeyişidir. Bu arada ben arabayı çok güzel bir şekilde park edebiliyor muyum diye sorun. Edemiyorumdur ama ama benim arabam yok. Arabam olsa belki güzel park ederim ama şu hale bakın. Abi ne yapıyorsun? Abim ablam ne yapıyorsun ya? Nasıl çıkacaksın oradan? Vallahi çarpacaksın şu an. Aa, sesim kaçtı. Sabırla bu videoyu izlemeye çalışacağım şu an. İnanamıyorum. Nasıl kurtaracaksın acaba? Şu an oldu gibi biraz. Geri git geri. Hadi az gideceksin. Tamam döndür. Tekerleği döndürsene. Ha, tekerleği döndürsene ya. Allah'ım. <laughs> Bence senin ehliyette bir tanıdıkların vardı. Bu ehliyeti başka bir şekilde alamazsın. Bu ehliyeti kasaptan dahi alamazsın ya. Hala deniyor ya. Hala. Silecekleri çalıştırdı. <laughs> Çıldıracağım. Sen bence oradan çık. Evet. Evet kesinlikle çık oradan. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Vallahi sen birilerine çarpıp onları öldürmezsen iyi ya bu arabayla. Sanırım şu an yolda asfalt çalışması var. Uuu. Koniler. Oo, ama bu beni sinirlendirmedi ki şu an. Patrick. Patrick'i koniye çizmişler. Çok güzel ama yanında bir sünger baba aradım şahsen. Kadınların hamilelik isteklerini denemek. Hmm. Hamile kadınların garip şeylere aşerdiğini hepimiz biliyoruz değil mi? Abla da şu an bunu deneyecekmiş. Bakalım ne? Çileğin üzerine tuz koyup yemek mi? Acaba nasıl bir şey? Şu an deli gibi merak ettim ya. Onun üzerinden iki mi? Ha, demek ki kötüymüş. Nutella'nın üzerine mayonez sıkmak mı? Iı, kusacağım şimdi. Iy. on üzerinden yedi mi? Aranızda Nutella'yı böyle yiyenler var mı? Lütfen yorumlara yazsın. Yalnız pirinç patlağına bayılırım ve pirinç patlağının üzerine yulaf lapası mı?
Iy, iğrençtir bence. on üzerinden on iki mi? Hamile kadınlar tam olarak ne yaşıyor? Gerçekten bunu biraz düşünmem lazım. Fıstık ezmesinin yanında ton balığı mı? Iy, on üzerinden sekiz mi? Abla bu kadar puan veriyor da hepimizin damak zevki farklı bir kere. Ben iddia ediyorum hiçbir şekilde hiçbir hoşuma gitmez. Her şeyi sade ve düz yemeyi tercih ederim. Mm-mm. Elmanın üzerine diş macunu mu? Yalnız hem hamile kadınlara hem de bu ablaya bir şey söylemem gerekiyor. Diş macunu yenmiyor arkadaşlar. Evet ablam. İnanamıyorum şu an sana. O zaman şimdi zeka yaşımı ortaya çıkaran bir soru soracağım. Hamile kadın diş macunu yediği zaman çocuğunun dişleri bembeyaz mı olur? <laughs> Hayır, abonelikten çıkmayın. Hayır, sakın. Zaten olmuyorsunuz. Kedinizin sizi uyandırmak için sabah yapacağı şeyler. Ah. Hayır. İyi ki kedim yok. Aa, ablanın duvağı kendiliğinden düştü.
Nani?
Ve şu an tam evet diyecekler. Ay. Evet, baba gibi baba, gerçekten yılın babası bu adam. Ama amcam o duvak öyle mi takılır? O ne oldu öyle ya? Ay, orada kaldı. <laughs> Aa. Şu an ben buna sinirlenmekten çok üzüldüm ya. Ay. Bunu yapan usta harbiden usta mı? Bütün çiviler parkeden çıkmış, inanamıyorum. Evet, yine yiyecekleri karıştırıp bir şeyler yapacağız. Bu ne, ne olduğunu bilmiyorum ama dondurmaya batırıyoruz. Evet. Ama tuzlu bir şey olduğu kesin. Sosisli miymiş bu? Allah. Tek başına yesem mesela, beğendi bir de ya. Uy. İğrenç. Patates kızartmasına bal döküp yemek mi? İnanır mısınız tadını çok merak ettim. Çünkü balı çok severim ama... Ama hayır ya. Of. Soğanın üzerine fıstık ezmesi dökmek mi? Yalnız sana bir sorun var. O soğanın kabuğunu biz soyuyoruz ama. Iıı, kabuklu soğanı ısırdı yedi. Yani soğanı da çiğ bir şekilde ısırıp yemeyen de ne bileyim. Bence bu şaka olmalı ya. Harbi kabuğunu yemiş olamazsın şu an. Düşünüyor bir de. Ton balığının üzerine çikolatalı süt mü? Ay, iğrenç. Iy. Kusacağım şimdi. Bu da kusacak herhalde. Beğendi, yiyor. <laughs> İğrenç. Hayır. Peki bu kadın tereyağını bildiğiniz parmağıyla tutması. Elim full yağ oldu. Vıcık vıcık yağ oldu. Bu beni daha çok sinirlendirdi ya şu an. Tereyağını domates sosuna mı batırıyor? Karaciğerler iflas. Evet, çok güzel. Kesinlikle katılıyorum. Tereyağını ekmeğe sürmeden nasıl bütün bir şekilde atabilirsin ya? Na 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 na. Teyzem orada ne arıyorsun ya? <laughs> <laughs> Bütün düğünü mahvettin teyzem, ninem, dedem, Allah'ım ya. Aa, hayatımda hiç bu kadar üşengeç ve saçma bir şekilde hazırlanmış bir Noel kartı görmedim ya, veya doğum günü kartı. Bayağı uğraşmış ya adam gerçekten. Bana böyle bir şey gelse net aşırı sinirlenirdim. Bana gelmediği için şu an sinirlenmiyorum, siz sinirlenin. Food Edition. Çileği sapıyla mı yedin? Aa, ben o kivinin dışına hayatta dokunamıyorum. Kız yiyor. <laughs> Sosisi yoğurda batırıp yemek mi? Sizin gerçekten tadını çok sevdiğiniz böyle yemek kombinasyonlarınız var mı? Yorumlara yazın lütfen. Benim yok. Her şeyi düz yemeyi severim. Ay, net bu dünyanın en rahatsız edici ve en sinir bozucu şeyi ya. Of. Bildiniz değil mi? Gerçekten ben şu an acıyı hissettim ya. Senin acın benim acımdır. Çok sinir bozucu. Of, sonunda doğru. Aa, buldum sandım ama bulamadım. <laughs> Aa, evet. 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 El yıkayan bir abimiz var. Biraz fazla döktün sanki. Ay, hayır hayır hayır. Aa, ıslak çoraba su mu? Aa, iğrenç. Aa, çok kötü. Ay, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? <sighs> Çileden çıkarttınız beni. Sanırım şu an birinin ya düğünündeyiz ya nişanında pasta kesiyoruz. <sighs> Düşünsenize düğünde bir topluluğun önündesiniz ve pasta kesip birbirinize yedirmeniz gerekiyor. Bilinen şeyler. Sonra sizin en yakın ama en gıcık olan arkadaşınız size bu şakayı yapıyor. Ne yaparsınız? Net ben orada düğün müğün dinlemem. O elimdeki pastayı alıp o kişinin kafasına sokarım. Evet. Harbi sokarım. Pastayı sokarım yani. Korkunç ya. Kendi başıma gelmiş gibi sinirlendim şu an. Tam rahatsız edici bir animasyon izleyeceğiz derken gerçekten olan şeye bakın. Bildiniz mi bunları? Hayır ya, hayır, bunlar dünyanın en sinir bozucu şeyleri. Hadi basket girebilirsin. Hayır ya, hayır. Hepimiz bu acıları yaşıyoruz değil mi? Net yaşanıyor yani. Hmm, canım çekti. Kocaman bir dürümümüz var şu an. Dürümü ortasından yiyen bir abla mı? Neden ya? Hayatımda ilk kez dürümü ortasından ısıran birini görüyorum. Öyle yenmez ki ama ablam. Ya başından yersin ya sonundan yersin. Yandan yiyemezsin. Ah, net bu durum bizi sinirlendirecek ya. Kesin bu hidrolik pres olmayacak değil mi? Evet. Hayır, hayır. Ah. Ah, hayır. Ağlayacağım şimdi. Pilates topuyla bardakları mı kıracağız? Niye göstermedin? Futbol topuyla şişeleri kırıyoruz.
Aa, ve evet, buradaki sinirlenmemiz gereken şeyi bildiniz değil mi? Hiçbir şekilde bize sonunu göstermemesi. Of, sakin olmam lazım. Evet arkadaşlar, şu an sinirlenmemeye çalışacağız. Pastayı yine hiçbir şekilde ne tam ortasından ne eşit bir şekilde böldük. Afiyet olsun, umarım çıkmaz. Hmm, tam mısır gevreğini koymuşsundur ve sütünü ekleyeceksindir. Sütün bittiğini fark edersin. Kalbim acıdı şu an. Hayır, hayır. Of. Aa! Ah, ne yapıyorsun ya sen? Sinirlenmiyorum. Hayır, hayır, hayır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte sinirlenmeme challenge yaptık ve bilin bakalım kim sinirlendi. Bu video sizi sinirlendirdi mi? Yorumlara yazın lütfen. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.